Teşekkürler Başkan. 2024 yılı Türkiye İlaç Sektörü raporuna göre 38 OECD ülkesinde kişi başı cari sağlık harcaması %9,3 iken Türkiye'de sağlık harcaması gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı sadece %3,7 ile en düşük seviyededir. 2023 yılında ABD'de ilaca ayrılan pay %2,7 iken 38 OECD ülkesinde bu oran %1,3 seviyesindedir. Türkiye'de ise bu oran binde 9 gibi oldukça düşük bir seviyededir. Diğer yandan 2019-2022 yılları arasında Avrupa İlaç Ajansı'ndan ruhsat alan 167 yenilikçi ilacın %88'i Almanya'da ve Avrupa genelinde %70'lik bir oranda kullanıma sunulurken Türkiye'de ise sadece %4 oranda erişim sağlanabilmektedir. Bu rakamlar Türkiye'nin biyoteknoloji ve nanoteknoloji gibi yenilikçi ilaçlara erişimde yaşadığı kısıtlamaları göstermektedir. Özellikle önemli hastalıklarda yeterli miktarda hasta bazlı ilaç getirilmemesi ve ilaçlarda euro kurunun 21,67 TL olarak sabitlenmesi, ilacın eczane raflarında bulunmaması veya halkın ilaca erişmesi önündeki en büyük engeldir. Kur artışı ve kurdaki dalgalanmalar eczacıları ve hastaları karşı karşıya getirmektedir. AKP'den önce ilaç kuyrukları vardı. Muhteşem sağlıkta dönüşüm politikanız sayesinde ilaç kuyrukları son buldu. Neden mi? Çünkü piyasada ilaç yok. İlaçlar kara borsada, ilaçlar eczane raflarında değil, çantacıların çantasındadır. Sunumunuzda ithal ilaçların bulunamıyor olması ve bu sorunun çözümüne dair bakanlığınızın herhangi bir politikasından bahsedilmemiştir. Bu politikasızlık Eylül ayında ilaç yoklukları %16 seviyelerindeyken Ekim ayında %28'e ulaşmasına neden olmuştur. Türkiye'de zatürre ilaçları, antibiyotikler, üst solunum yolu hastalıklarında kullanılan ilaçlar, büyüme hormonları, antidepresanlar, şizofreni, epilepsi, romatizma ve tiroid ilaçları bulunamıyorken siz 185 ülkeye ilaç ihraç ediyoruz diyerek övünüyorsunuz. İlaca ve sağlığa ayrılan payın düşüklüğü, ilaca ulaşım sorunları bugün SMA ve DMD gibi hastalar bakımından da tam bir insanlık dramına, bir trajediye dönüşmüştür. SMA ve DMD gibi nadir hastalarının bırakın anne babalarını, tüm aile fertleri dahi farklı şehirlerde standlar açarak çocukların yaşaması uğruna karda, kışta, kıyamette adeta dilenci durumuna düşürülmüştür. Aileler için büyük olan bu rakamlar, Devlet için hiçbir şey ifade etmemesi lazım. Türkiye'de 3000 SMA hastasının tedavi karşılığı 1200 adet çok namlulu roket atar mühimmatının maliyetidir. 5 ile 10 bin DMD hastası olduğu ve tedavilerinin 3,4 milyon dolar olduğu belirtiliyor. Sarayın bir yıllık maliyetine son verirseniz her yıl 180 çocuğun hayatını kurtarmış olursunuz. Evet, şimdi de size bir görsel göstermek istiyorum. Göreceğiniz gibi 3 harfli bir marketin aldın aldın diye duyurduğu bir hafta önceki fırsat ürünleri. Bunlar şekerleme değil. Bunlar bitkisel ürün ve gıda takviyeleridir. Bunlar bitkisel ürün ve gıda takviyeleri eczane dışında satılması insan sağlığının alınıp satılan bir mal olmasına, metalaşmasına neden olmaktadır. İnsan sağlığı fırsat reyonuna çevrilmiştir. Sağlığın market raflarında, internet sitelerindeki satışı hususunda bakanlığın derhal önlem alması gerekmektedir. Ama nerede? İnsan hayatı bu kadar ucuz olmaması gerekiyor. Eczacıların kamuda ve hastanelerde istihdam oranları Avrupa standartlarının çok çok altındadır. Türkiye'de son 25 yılda eczacılık fakülteleri sayısı 8 kattan fazla artmıştır. Plansız şekilde açılan eczacılık fakülteleri istihdam sorunlarına yol açmaktadır. Bakanlığınızın 2024 yılında 257 eczacının atandığı belirtilmektedir. Oysa bu sorun eczacıların istihdam alanlarını çeşitlendirerek çözmek mümkündür. Yanlış ilaç politikalarınızdan dolayı iktidarınız döneminde hastanın eczanede reçete bazında cebinden ödediği miktar katlanarak artmıştır.